Değerli izleyiciler, Ortak Alan tarafından düzenlenen Ortak Alan Konferansı'na, Ortak Akıl Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Gıda Perakendecileri Derneği olarak Ortak Akıl Konferansı'nın sektör için önemli bir etkinlik olduğunu, içeriğinden ve çıktılarından her zaman faydalandığımızı ve bu başarının sürekliliğini önemli bulduğumuzu belirtmek istiyorum. Gıda Perakendecileri Derneği kurulduğu iki bin on iki yılından beri modern gıda perakende sektörünün temsilcisi olma yolunda çalışmalarını sürdürmekte. Derneğimizin üyeleri ulusal ve bölgesel market zincirleri, ulusal kahve zincirleri ve hızlı restoranlar ile sektörümüze destek veren, çözümler geliştiren çözüm ortaklarımızdan oluşuyor. G P D bu yapısıyla sektördeki öncü tüm gıda perakendecilerini bünyesinde barındırıyor. Üyelerimizle birlikte ülke çapındaki kırk bin satış noktasında dört yüz elli binden fazla istihdamımızla ülke ekonomisine önemli katkılar sunuyoruz. Gıda perakendecileri hem tüketici hem de kanun yapıcılar tarafından oldukça göz önünde olan, hemen hemen her gün bir şekilde gündeme gelen, dolayısıyla kanuni düzenlemelerde ve ekonomi politikalarda çokça konu edilen işletmeler. Gerek sektördeki işletmeler arasındaki konumlandırmalar ve rekabet ilişkileri, gerekse tedarik zincirine dönük birçok konu, farklı birçok düzenlemeyle sürekli gündemimizde. Biz de dernek olarak bu gündeme dair çalışmaları titizlikle ve kanuni düzenlemeler çerçevesinde sürdürüp hem üyelerimizin hem de toplu olarak sektörümüzün gelişimi için çaba sarf ediyoruz. Ancak bizim çabalarımızın haricinde işleyen, konuştuğumuz tüm bu konuların temelinde yatan daha önemli bir konu olarak biz planlı üretimi ele alıyoruz. Yaşadığımız çoğu sorunun, sıkıntının temelinde üretim yatmakta. Biz başta tarım ve hayvancılık olmak üzere tüm temel ihtiyaç maddelerimizin üretiminin planlı ve verimli bir zemine oturtamazsak, yaşadığımız sıkıntıların çözümlerinin hep geçici olacağını söyleye gel- geldik. Bugün yaşadığımız sıkıntı bir maliyet enflasyonu. Dışa bağımlılığımızı bitiremediğimiz sürece bu sıkıntıları yaşamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Enerji, lojistik, ham madde gibi temel kalemlerde maliyeti kontrol edemediğimiz sürece son fiyatlarımızı kontrol edebilmemiz çok zor. Verimlilik yine temel bir konu. Sektörün tüm oyuncuları verimliliği her zaman gündemde tutmak zorunda. Ortalama yüzde ikilerle, üçlerle net karlılıkla dönen gıda perakendecileri ekonomik hayatlarını sürdürebilmek için verimlilikten başka çözüm söz konusu değil. Bu mağaza alanlarımızın verimli kullanımında da geçerli, finansal kaynaklarımızın kullanımında da geçerli, enerji ve lojistik altyapımızda da geçerli. Sektörde bir diğer konu dönem dönem gündeme gelen organize ile geleneksel kanalların karşılaştırılmasına ve popüler taleplere de değinmek isterim. Bu konuda kararı tüketicimiz vermelidir. Tüketicinin tercihleri kısıtlanmamalı, tüketicimiz cezalandırılmamalıdır. Verimsizlikleri nedeniyle zora düşen yapıları koruma amacıyla yapılacak düzenlemeler yerine gelişmiş ülkelerde olduğu ve günümüz gerekliliklerinin de gerek yaptığı gibi perakendenin mevcut işleyişini bozmadan Gelişimin önünü kesmeden bu yapıların eğitilmesi, iyileştirilmesi, rekabet güçlerinin artırılması yönünde çalışmalarla desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sektör içinde rekabet eden oyuncu sayısı ne kadar çok artarsa bunun en olumlu sonucu halkımıza yarayacaktır. Biz geleneksel kanaldaki meslektaşlarımızın bu konudaki ihtiyaçlarını karşılamaya, onlara bu süreci nasıl yönetecekleri konusunda desteğe her zaman açığız. Hep söyleye geldiğimiz gibi organize perakendenin Türkiye'de henüz payı yüzde kırklarda, gıda perakendesi olarak baktığınızda yüzde otuz beşlerde. Organize gıda perakendesinin meyve sebzedeki payı yüzde on beşlerde. Halbuki gelişmiş ülkelerde bu oranların yüzde altmışlarda olduğunu görüyoruz. altmışlar seksenler mertebesinde oluyoruz. Bu neye yarıyor? Bu bütün ekonominin kayıt içine alınmasına yarıyor, ülkenin refahını artırıyor. Diğer yönden bu enflasyonla mücadelede çok rekabetçi ortamların olması yine e, halkın daha az bütçelerle daha iyi ürünlere, daha e, kaliteli ürünlere ulaşmasına vesile oluyor. Bu sebeple e, bu geleneksel yapıdaki e, oyuncuların da e, kendilerini geliştirerek organize perakende oyuncular arasına katılması, bu rekabet içerisinde yer alması aslında hepimiz için bir gereklilik. Birlikte çalışırsak ve gelişirsek sektörümüzün ve ülkemizin büyüyeceğine inanıyorum. Ortak Akıl Konferansı'nda da ismi üstünde ortak akılla bu konuların da ele alınıp çözümler geliştireceğine inanıyorum. Sektör için bu fırsatı yaratan tüm etkinliklere, Ortak Akıl Konferansı başta olmak üzere sektöre katkılarından dolayı ortak alana ve tüm yöneticilere teşekkür ediyor. Başarılı bir etkinlik diliyorum. Saygılarımla.